Çok lezzetli kuru börülce yemeği tarifi bırakıyorum. Nefis oluyor. İlk önce kuru börülceleri 2 su bardağı kadar tencereye alın. Üzeri geçinceye kadar su ekleyip tencerenin kapağını kapatın. 30-35 dakika haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu süzün. Tencereye zeytinyağı, yemeklik doğranmış soğan, sarımsak kavurun. Biber salçasını, domates salçasını ekleyip kavurmaya devam edin. Kırmızı tatlı toz biberini, haşladığımız börülceleri ekleyin ve 2-3 dakika daha kavurun. Sıcak suyunu ekleyin, tuzunu ekleyin. Ben 3-4 tane de acı biber ekledim. Çok lezzetli oluyor. Tencerenin kapağını kapatıp 15 dakika pişmeye bırakın. 15 dakikanın ardından 2 yemek kaşığı dolusu pirincini ekleyin ve tekrardan karıştırıp kapağını kapatıp 10 dakika daha pişmeye bırakın. 10 dakikanın ardından nefis, lezzeti şahane.